Merhaba, ben Büşra.
Merhaba, ben Ebrar.
Terapistim Diyor Ki podcast serisinde hayata dair şeyleri konuşuyor, iki arkadaş yıllardır süren yol arkadaşlığında edindiğimiz deneyimleri paylaşıyoruz. Herkese merhabalar. Terapistim Diyor Ki 12. bölümünde bugün sizlere insan hayatındaki önemli duygulardan bahsedeceğiz.
Herkese merhabalar.
Bölümün adından da anlaşılacağı üzere bugün özellikle korku ve kaygı gibi güçlü duyguların hayatımızda nasıl kritik roller oynadığını ve bu duyguların nasıl birbirinden ayrıldığını inceleyeceğiz. Bu kavramlar bayağı karıştırılıyor çünkü. Şimdi düşünün böyle mutluluk, üzüntü, öfke, korku ve kaygı. Bu duyguların her biri insan hayatında çok önemli bir amaca hizmet ediyor. Her duygu aslında bize bir şeyler anlatmak istiyor. Bunu genellikle şöyle anlatıyoruz bizler. Hani duygularınız bir arabanın gösterge paneli gibi. Oradaki uyarıları görüyorsunuz sizler de araba kullanıyorsanız eğer. Mesela arabada diyelim ki benzin bitti uyarısı, işte yağı bitti gibi böyle arıza uyarıları oluyor. Duygular da aslında insana bir şeyler söylüyor. Böyle kendinizi o duyguları hissettiğinizden dolayı yargılamak, eleştirmek ve kötü düşüncelere kapılmak yerine aslında o duygun bana ne anlatıyor konusunda bilgi sahibi olmalısınız. Neler diyor acaba? Neye ihtiyacı var? Dinlenmeye mi, iletişim kurmaya mı, bağlanmaya mı, güvenmeye mi, mutlu hissetmeye mi gibi. Biz de bugün birçok duyguyla birlikte sizlere bunlar hakkında bilgi vereceğiz.
Tabii ki öncelikle duygularımızın bize ne söylediğini merak ederek başlamamız lazım. O yüzden sizlere de duygularınız açığa çıktığında onları merak etmeniz gerektiği hatırlatmasını yapmak isteriz. Mesela açlık hissi hissettiğimizde yemek yeme zamanının böyle geldiğini geçici bir göstergesidir ya bizim için. Duygular da geçicidir ve bize karşılanmamış ihtiyaçlarımız hakkında bilgiler verebilir. Duyguları geçiştirmek yerine o yüzden anlamaya çalışmamız bizim için önemli. Sana gerçekten ne söylediğini düşün, hayat göstergede hangi uyarıyı veriyor, biraz önce Büşra'nın da dediği gibi bunu fark et. Sonra o ihtiyacını gidermeye çalış diyoruz biz genellikle. Bence bugün için çok güzel bir farkındalık olacak. Şimdi öncelikle korku duygusundan başlayalım. Korku oldukça güçlü bir duygudur. Korkunun amacı aslında bizi tehlikelerden koruyarak savaş ya da kaç tepkimizi harekete geçirmek için hissettiğimiz duygulardan bir tanesidir. Yani bizi hayatta ve güvende tutar. Ancak bu duygu da bazen dengesini yitirebiliyor ve işte o zaman sorunlar başlayabiliyor. Biz onu doğru anlamlandıramadığımızda. Burada da bir bilgilendirme yapmış olalım. Konuştuklarımız tedavi amaçlı değildir. Teşhis ve tedavi için lütfen bir uzman doktora başvurun.
Evet, şimdi önemli bir diğer noktaya dikkat verelim. Korku, kaygı gibi terimleri tanımlarken bazen böyle karışıklıklar oluyor. Biz yine bölümün adını bu şekilde koyacağız ama bugün bütün duygulardan değil, korku, panik ve kaygıdan bahsediyor olacağız.
Şu anda da bu terimlere bakalım birazcık. Özellikle panik, korku ve kaygı arasındaki farkları anlamak çok önemli oluyor. Bu terimler hem bu zorlukları yaşayan insanlar için hem de uzmanlar tarafından sıkça karıştırılabiliyor. Aralarındaki benzerlikler nedeniyle hani bu kavramlar hangi yönlerden benziyor, hangi yönlerden farklı biraz anlamamız gerekiyor. İsterseniz önce bunlara bakalım. Korku acil ve yakın bir tehdide verilen duygusal bir tepkidir. Yani bu savaş ya da kaç tepkisiyle biraz ilişkili. O an mevcut olan somut bir şeye karşı, yani tehlikede olduğunuzda verilen bir tepkidir. Yani gerçekten orada olan bir tehlikeye karşı bedenimizin ve zihnimizin verdiği doğal bir yanıt.
Mesela eve hırsız girdi. Gerçek bir korku duyacağımız bir şey. Eve hırsız girmesi.
Evet. Ya da köpek beni ısırdı şu an gibi.
Çünkü somut bir şey var. Evet. Ama eve hırsız girdikten sonra sürekli eve hırsız girecek mi?
Hı hı.
Kaygı yani bu kısım.
Evet.
Burada öte yandan kaygı ise biraz önceki verdiğim örnekteki gibi gelecekte bilinmeyen bir tehdide veya içsel bir çatışmaya verilen genel bir tepki bizim için.
Hı hı.
Şu anda veya gelecekte nasıl sonuçlanacağı belli olmayan, belki de hiç gerçekleşmeyecek olan durumla ilgili endişe ve tedirginlik hissettiğimiz durumlara diyoruz. Bir insan kaygılı ise dünyayı olduğu gibi değil de maalesef algıladığı gibi görür derler.
Evet, Engin Gençtan hocamızın çok sevdiğimiz kitabı var. Orada İnsan Olmakta Kaygı diye çok güzel bir bölüm var. Baştan sona okumanızı öneririz. Şimdi oradan bir alıntı yapalım. O kaygıyı nasıl anlattığını bakalım. İnsanlar vardır diyor, işleri yolunda gitse de kaygılıdırlar. İlişkilerinde de aşırı duyarlı olan bu kişiler yaşadıkları günlük sorunlar karşısında sürekli kendilerini yetersiz bulup kolayca depresyona girerler. Belirsiz kaygılar ve aşırı duyarlılık sürekli kişiyi sıkıntılı ve gergin olmasına, umudunu kolayca yitirmesine neden olur. Dikkatlerini toparlayamadıkları için, böyle yanlış yapmaktan da çok korktukları için karar vermede güçlük çeken insanlardır diyor. Büyük zorluklarla bir karara ulaşsalar bile yapabilecekleri yanlışları ve bunların doğuracağı olumsuz sonuçlar üzerinde sürekli bir aşırı kaygı sürdürürler diyor. Yani bu kişilerin böyle kaygı yaratmadaki hayal güçlerinin sonsuz olduğundan bahsediyor. Günlük olaylara ilişkin kaygılar, işte geçmişte yapılmış yanlışlar, gelecekte ortaya çıkabilecek güçlükler, yani sürekli bunlarla ilgili birer kaygı üretiyorlar diyor. Bu düşünceler sona erip hani gün bittiğinde uykuya daldıklarında bile kaygı içerikli rüyalar görüp ertesi sabahta güne yine kaygıyla başlayıp böyle özellikle boyun ve omuz bölgelerinde daha çok kas gerilimi, işte uyku düzensizlikleri, terleme gibi böyle görünür bir neden olmaksızın nabzının artması gibi, kalp çarpıntıları gibi bedensel belirtiler de yaşadıklarını söylüyor.
Yani bu durumları yaşıyorsanız Engin Hoca'nın tarifine göre de sizler de kaygılı birer birey diyebilirsiniz kendinize.
İnsanlar bazen terapiye geldiklerinde bunları kötü duygular olarak adlandırabiliyorlar. Yani sanki bu hissedilmemesi gereken bir duyguymuş gibi. Ama biz bugün burada hani tabii ki her duygu bizim için yol gösterici, o kısmına bakıyoruz ve burada da madem bunu hissettik, Büşra'nın dediği şeyleri yaşıyorum, neden isteyeyim ki böyle bir şey diyebilirsiniz. O yüzden anlamaya çalışıyoruz. Kaygı aslında bazı durumlarda strese verilen normal bir tepki ve bizi korur. Yani aşırısını hissetmek ve hiç hissetmemek de bizim için bir problemdir. Önlem almamızı, tehlikelere karşı uyanık olmamızı sağlar. Herkes zaman zaman çeşitli konularda kaygı duyabilir. Kaygı günlük sorunlarla başa çıkmamızı, hazırlıklı olmamızı ve hızlı karar verip tehlikelerden kaçınmamıza yardımcı olur. Kaygı bozuklukları ise normal sinirlilik veya kaygı duygularından farklıdır. Hani bizim anlattığımız şey kaygıydı. Bozukluk dediğimiz durum daha farklı. Burada da aşırı korku içerebiliyor tabii ki yani buradaki kaygı. Birçok türü var. Yaygın kaygı bozukluğu, panik bozukluk, özgül fobiler, agorafobi, sosyal kaygı bozukluğu, işte ayrılık kaygısı gibi türleri var. En önemlisi gerçek bir neden yokken ya da nedeni olsa bile duruma uygunsuz şekilde aşırı olan, denetlenemeyen nitelikteki endişelerdir aslında bunlar. Çoğu zaman kişi endişelerin aşırı olduğunun farkındadır. Bize geldiğinde de bunu söylerler. Bunu çok saçma biliyorum falan diye anlatırlar. Ancak bu endişeyi denetleyemezler ve bir türlü sakinleşemezler. Kaygı bozukluğunun belirtilerine yakından bakalım. Burada genellikle yorgunluk, dikkat bozukluğu ve konsantrasyon güçlüğü, en ufak sesle kolayca irkilme, uykuya dalamama, gece sık sık uyanma önemli belirtiler arasında bulunuyor. Bunların yanı sıra bedensel belirtiler de sıkça görülüyor. Nedensiz yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrıları, yutma güçlüğü, titreme ve seyirmeler, terleme, tahammülsüzlük, bulantı, sersemlik hissi ve sıcak basması gibi düşünebilirsiniz.
Evet, biraz önce de kitapta aynı hocanın söylediği bölümler gibi aslında. Bir de burada sen anlatırken şey dikkatimi çekti. Hani bu birçok türü vardır diyoruz ya, özgül fobiler, işte sosyal kaygı bozukluğu, ayrılık kaygısı ya da agorafobiler gibi. Bizler de bu eğitimleri alırken hani bunların kaygıyla ilişkili olduğunu insanlar genellikle bilmiyorlar.
Evet.
Yani bu aslında sizin kaygınızdan kaynaklanan rahatsızlıklar, yani bu durumlar o şekilde ortaya çıkıyor. Bunları da bilirseniz, özellikle mesela sosyal kaygısı olan bir insan dışarı çıkamadığında o kişi utangaç diyorlar. Hayır, o kişinin sosyal kaygısı var. Ya da okula gitmiyor diyor. Şu an üniversite öğrencilerinde sosyal kaygı özellikle çok yoğun yaşanıyor. Ve aileler bunun aslında kaygı olduğunu düşünmüyor. Yani doğru teşhis çok önemli bu noktada.
Evet. Okumak istemediğini düşünüyor, tembel olduğunu düşünüyor falan.
Evet, ama çocuk dışarı çıkamıyor mesela yani, ya da yetişkinler dışarı çıkamıyor.
Evet.
Pandemiden sonra da bayağı artan durumlardan birisi.
Kaygı konusu daha çok uzun. Yani başka bir bölümde bunu daha geniş incelemeyi isteriz. Neden bunları anlattık? Çünkü bu farkları bilmek, kaygı bozukluklarını anlamak ve yönetmek için çok önemli. İşte korku anlık somut bir tehlikeye karşı koruyucu bir tepki iken kaygı daha çok geleceğe yönelik ve belirsiz tehditlere karşı duyulan bir endişe. Bu ayrım hem bireylerin kendi duygusal tepkilerini anlamalarına hem de uzmanların dediğimiz gibi daha doğru teşhis koymalarına yardımcı oluyor. Kaygı bozukluklarını anlamak ve farkında olmak böyle hem bizim için, yani kendimiz için hem de çevremizdekiler için çok önemli. Kaygı bulaşıcı bir duygu çünkü. Yani siz kaygılı olduğunuzda diğer kişilere de geçiyor, ailenizdekilere, partnerinize. Yani unutmayın, her duygu gibi kaygı ve panik de belli bir amaca hizmet ediyor. Ancak bu duygular aşırı hale geldiğinde sizin yaşam kalitenizi düşürüyor ve yapmak istediğiniz şeylerden sizi alıkoyabiliyor.
Peki gelelim panik duygusuna. Korku ve kaygı gibi panik de bizi koruyan ve hayatta kalmamıza yardımcı olan duygulardan bir tanesi. Gerçek bir tehlike olmadığı halde yoğun bir korku yaşandığında ortaya çıkan ani ve güçlü bir tepkidir panik duygusu. Panik bozuklukta bu beklenmedik ve tekrar eden panik ataklar şeklinde görülebilir. Örneğin kalp krizi geçirdiğinizi düşünerek aniden yoğun bir korku hissetmeniz, doktora koşmanız gibi düşünebilirsiniz. Bu yanlış alarm olarak bilinir ve yoğun bedensel tepkilerle birlikte gelir. Yani ortada gerçek bir tehlike yokken vücudunuz ve zihniniz aşırı bir korku tepkisi verir. Şimdi bu yanlış alarmın nasıl çalıştığını bir metaforla açıklamaya çalışalım.
Şimdi burada çok sevdiğim Halil İbrahim hocamızın kitabından alıntı yapacağım. Bir metaforla açıklıyor bunu. Mesela diyor ki evinizden çıktığınızda kapının önünde bir anda vahşi bir aslanla karşılaştığınızı düşünün diyor. Dehşet duyarsınız ve dona kalırsınız diyor. Ya da diyor hayatta kalmak için diyor balkondan atlayabilirsiniz. Bu da sizin diyor davranışınız olur diyor. Yine evden çıktığınızı düşünün diyor. Bu sefer aslanla kapıda karşılaşmadınız ya da apartmanın girişinde aslan olduğunu söylediler. Korku hissedersiniz diyor ve koşturarak kaçıp kurtulmak için eve geri girersiniz diyor. Böyle yine evden çıktığınızı düşünün diyor ya da evde olduğunuzu. İşte bu sefer aslanın 5 mahalle ötede olduğunu duydunuz diyor. 15 dakika uzaklıkta diyor. Ne hissedersiniz? Endişe duygusunu hissedersiniz ve dikkatli olmaya çalışırsınız diyor. Evden çıkarken böyle davranışınız sağa sola bakmak olur. Bir an önce arabaya binmek istersiniz ya da aslanın olmadığı diğer taraftan işe gidersiniz diyor. Bir başka örnekte Hani yine evden çıktığınızı düşünün. Bu sefer aslan sizin evden çok uzakta. Şehir dışında yakın bir yerde olsun. Merak edersiniz. Belki internete bakıp araştırırsınız ya da umursamazsınız. İşinize gidersiniz. Böyle aslanın şehir dışına doğru gittiğini duyduğunuzda eğer yine de koşturup kaçıp böyle kurtulmaya çalışıyorsanız sistem yanlış alarm veriyordur. Yani panik bozukluk vardır diyor. Aslında bunu biz korku skalası dediğimiz şeyde yapıyoruz. Yani sizin korkularınız hangi aşamada? Gerçekten aslan yani kapınızın önünde mi? Yoksa aslında şehrin dışındayken bile kapının önündeymiş gibi mi korkuyorum? Ya da evimin önündeymiş gibi mi korkuyorum? Yani bir kendinizi derecelendirmek için bu metaforu kullanıyoruz. Eğer ki şehir dışındayken bile evimin içindeymiş gibi bir korku hissediyorsam, bir panik duygusu yaşıyorsam o zaman Ebrar'ın bahsettiği gibi benim yanlış bir alarmım vardır. Ve sürekli hani böyle yangın alarmları da yanlışlıkla öter ya böyle hafif bir dumana bile. Artık benim de vücudum en ufak bir şeye böyle tepki veriyorsa demek ki benim o alarm sistemi bozulmuştur ve benim artık bir uzmandan destek alma zamanım gelmiştir.
Yani bugün anlatmaya çalıştığımız şey korku, kaygı ve paniğin hepsinin çok gerekli olan, bizi koruyan duygular olduğu. Yani sorun olan kısım ise bu duyguların yanlış zamanlarda ve yanlış sebeplerle tetiklenmesi. Bugünlük bu kadar sevgili dinleyiciler. Umarım bu bilgiler sizlere yardımcı olmuştur. Yarın başınıza gelecek olumsuz ihtimalleri düşünürken bugünün güzel gerçeklerini kaçırmayın diliyoruz. Cesurlar yaşar, korkaklar ise sadece hayatta kalır derler bilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın.
Şimdi kitap önerilerini verelim ve film önerisini. Kitap önerisi olarak Duygusal Savrulmalardan Kurtulmak diye bir kitap var. Burada her duyguyu anlatıyor. İnsan Olmak kitabı yine Engin Geçtan'ın bahsettiğimiz gibi. Beden Kayıt Tutar, Van der Kolk'un o kitabı da okumanızı öneririz. Psikonet yayınlarının Eyvah Kötü Bir Şey Olacak. Burada da korku, panik ve kaygı güzel anlatılıyor. Ve ben son zamanlarda bir kitap okumuştum. Bunu da ihtiyaçlarla, duygularla karşılanmak, bunları güzel anlatıyor. Her insan kendini tamamlamak ister diye bu kitabı da mutlaka okumanızı öneririm. Filmlerde bu sefer animasyon filmleri, hatırlıyor musun Luca'yı? Çok kaygılıydı.
Evet, beraber izlemiştik.
<laughs> Evet, Luca filmini çok seviyorum ben. Orada bir kaygılı çocuğun arkadaşının onu sakinleştirme becerilerini öğrettiği bir film aslında. Yine Ters Yüz biliyorsunuz, şimdi Haziran ayında da ikincisi gelecek. Orada kaygı duygusu eklendi. Onun birincisini izleyin, ikincisini de sinemada izlemenizi öneririm.
Bir de Ebru Şalcıoğlu hocamız var, BDT'de uzmanlaşmış. Onun Tivibu'da sanırım şu an o platformda Terapi diye dizisi var. Çok güzel bölümleri. Mutlaka bunları böyle terapiye gidemeyenler için terapi gibi aslında adı gibi izlemenizi öneririz. Bizden bugünlük bu kadar. Umarız yararlı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Mutlu kalın.